Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dün dediğim gibi Avatar World oynayacağız. Yani Avatar World dün gelen güncellemenin sırlarını sizlerle birlikte edeceğiz. Yeni güncellemenin sırlarını. Şimdi arkadaşlar biz burada görüyoruz ki burada galiba kaslı vücutlar gelmiş Avatar World'a. Ya da kıyafet. Biz şimdi burada görüyoruz ki 3 tane yıldız var. Şimdi bu 3 tane yıldızı bulalım. Arkadaşlar bu arada bu idman konseptinin ne işe yaradığını buldum. Tırmanmak. Mesela tırmanıyor. Şimdi biz buradaki 3 yıldızı bulalım. 3 yıldızın birincisi burada. İşte. 3 yıldızın birincisi burada. Bakın şurada. Bize bunları koymak için bir çanta lazım. Nereye koysak, nereye koysak. Ne bileyim, elimizde. Diğeri ise işte burada. Diğeri ise tam da işte burada. Tam burada. Bunları buradan götürmek lazım ya. İşte tam tamına burada. Yani yıldızımız kayboldu. Şimdi bunları aparalım, koyalım oraya. İşte buraya bir bir koyalım. Birincisini. Diğerleri nereye kayboldu? Ha. Burada diğeri. Ya. Şimdi bunu koyalım buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya. İşte bize böyle çok güzel bir haber verdi. Mesela kim getirelim buraya ise. Çok güzel. Oho. Çok iyi. Neyse. Çok güzel. Hu hu. Hu hu. Çok iyi oynuyoruz ha. Bu arada bölümü de tamamlayalım. İşte. Şimdi diğer sırrımıza bakalım. Diğer sırrımız ise burada. Mesela bunu götürelim. Ya bununla kazmak olmuyor mu? Ya o zaman buraya gidelim. Sahilimize. Buradaki deniz kırağı sahilimize.
Buradaki. Ben bunu nereye apardım ya? Nereye koydum? Burada mı? Burada olması güncelleyeceğim. Burada da değil. O zaman %100 buralarda bir yerde. Yoksa ben onu nereye koyabilirim ki? İşte burada. İsa'cığım. Gel buraya. Bunu al bakayım. Alsana. Alsana. Şimdi buraya bakalım. Şimdi buradan bunu götürelim. İşte buraya koyarım bunu. Şimdi buraya kazalım. Buranı kazalım. Kaz. Kazsana, doğru yer değil mi ya? Yürek yeri burada işte. Neden kazılmıyor bu? İşte burada. Ya burada darmadağın oldu. Neyse. Şimdi bu hediyemizi özümüzde saklamayacağız. Bu hediyemizi buradaki insana verecek. İşte buradaki insana. İşte. Şimdi bu insana vereceğim. Bize hediye verecek. Ya beyefendi nerede? Hop, burada karma karışık. İşte. Merhaba beyefendi. Merhaba beyefendi. Size bir hediye getirdim. Bakın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Vay, çok güzel bir içecek verdi. Çok güzel. İç bakayım. İç bakayım. Doymuyor. Neyse, şunu koyalım buraya. Şimdi diğer sırrımıza gidelim. Diğer sırrımız ise sinemada. Sinemada. Diğer sırrımız sinemada. İşte. İşte bu kızın elinde saklanmış buraya. Bunu ver bakayım ya, dur. İşte burada. İşte bu. Şimdi. Ya bakayım ise. Şimdi arkadaşlar bakın.
Yu yani kıyafet. Arkadaşlar ben onların <laughs> kıyafetlerini çıkartmışım ama neyse. Şimdi işte arkadaşlar imzaladı. Şimdi buraya bakın. Burada işareti gösteriyor. Şimdi gidelim diğer insanlara verelim. Biri ise bu tiyatroda. Tiyatroda karma karışık. Arkadaşlar ben dünyanı güncellemek zorundayım ya. Dünyanın her yeri karma karışık oldu. Her yer karma karışık. Şimdi merhaba beyefendi. Alabilir misiniz? Ha. Bu da imzaladı. Bakalım. Evet imzaladı. Şimdi diğerlerine gidelim. Arkadaşlar diğeri ise burada hanımefendi. Şimdi size bir kağıt verecek. Siz ise oradaki şeklinizi imzalayacaksınız. Tamam mı? Tamam. Hı. İmzaladın mı? Ha, imzaladı. Hı. Şimdi gidelim. Arkadaşlar bu güncellemede biraz yorucu, sırlar yorucu olsa da çok güzel. Kaslı giyimler, kaslı galiba bedenler gelmiş. Şimdi gidip bakalım. Bakarız. Oradan. Şimdi sen de. İşte. Arkadaşlar bize çok güzel şapkalar verdi. Ama bu hele başlangıç. Bu hele başlangıç. Bu kıyafetlerden gelsin ne olsun. Çok güzel ha. Bu kıyafet uyuyor. Neyse. Şimdi bu kıyafete indi. Onları aparacağım sinema salonuna. Şimdi sinema salonunda görüşürüz. Arkadaşlar bir dakika, şuradaki bu karmaşaya bakın. Arkadaşlar bütün sırlar, çözdüğüm bütün şeyler burada darmadağın kalmış ya. Bunları şimdi temizlemek lazım. Neyse. Bunu da koyalım buraya. Bunları da buraya. Şimdi gidelim. Uf, arkadaşlar hakikaten ya. Bunun kıyafetsiz oldukça çok kötü görünüyor. Bunun kıyafetini bulmalıyım. Ama neyse, herkes buraya geldi. Şimdi herkes burada. Neden vermedi ya? Hediyeni versene. Oğlum. Hediyeni ver. Ya. Ha, şükür. Arkadaşlar bu kıyafetleri buradan götürüyorum. Kendi karakterlerimi şimdi giyindireceğim sizlerle birlikte.
Evet arkadaşlar. Şimdi mesela buna kıyafet. Bunu Zeynep'e giyindireceğim. Kendi giyindireceğim. Zeynep'e giyindireceğim. Zeynep'in elindeki kıyafeti artık çok oldu. O çok güzel ha. Ya çok iyi. Ama gerek şey giyindirerdim ya. Suzan'a. Suzi'ye. Uf. Neyse. Şimdi buraya gel Suzi. Sen de bunu giyin. Bakalım bu sana yarışacak mı? İyi görünecek misin? Vay çok iyi. Çok iyi. İyi. İşte. İşte. Şimdi İnsan'a bakalım. İnsan nasıl? Görüyorsunuz bu. Bakalım bu nasıl? Vay. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. İşte şakanı çıkartalım. Bunları kıyafetime koyacağım. Arkadaşlar bu arada İsa'nın dolabını görmediniz siz. Şimdi Emir. Emir. Ama Nala'ya da kıyafet kalmadı. Neyse. Nala'ya daha sonra kendimiz kıyafet alırız. Şimdi Emir. Güzel. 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 Bunu Emir'e giyindirmesek. Değil mi neden? Çünkü bu kıyafete sahip olanın kıyafeti yok. Yani bulamıyorum. Ona göre de bunu onun sahibine giyindireceğim. Şimdi bunun boynundakini çıkartalım. Emir'cim sana daha sonra güzel bir kıyafet alacak. İşte arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bunu da kıyafetini giyindirdik. İşte arkadaşlar her yer darmadağın ya. Hakikaten Avatar dünyasını güncellemek istiyorum ya. Hiç kıyafetler götürmedim ya kendimle. Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sağ olun, selamet kalın. Gelen videomuzda görüşene kadar. Arkadaşlar bir de size diyeyim ki sabahların bizim ailenin yeni bölümü gelecek yani. 12. bölüm, 11. bölümün partisi kim gelecek? 11. bölüm, 12. bölüm göreceksiniz ki İsa öldü mü, ölmedi mi? Onsuz da herkes bunun sualın cevabını bilir. İsa öldü mü, ölmedi mi? Neyse bakalım bulacak mısınız İsa öldü mü, ölmedi mi? Yorumlarda yazarsınız. Sağ olun, selamet kalın. Bir sonraki videolarda görüşene kadar. Bay bay.